MHP Düzce'de 5 belediyeyi kazanarak büyük bir başarı elde etti. MHP Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz da belediye başkanlarını ziyaret ederek hem sorunlarını dinliyor hem de MHP Genel Merkezi'nin teşekkür plaketlerini başkanlara veriyor. Bu çerçevede Yığılca Belediye Başkanı Rasim Çam'ı makamında ziyaret eden Yılmaz, 31 Mart yerel seçimlerinde sizin başkanlığınızda tüm çalışan arkadaşlarımız adına size bu plaketi takdim ediyorum. Çok yoğun bir çalışma programı yürüttünüz. Allah nasip etti, belediye başkanlığını aldınız. Bizim size MHP olarak bir takdimimizdir. Partimizi temsil ettiğiniz için teşekkür ederim dedi.
Evet Sayın Başkanım, bu 31 Mart yerel seçimlerinde sizin başkanlığınızda tüm çalışan arkadaşlarımız adına size bu plaketi takdim ediyorum. Çok yoğun bir çalışma programı yürüttünüz ve Allah nasip etti, belediye başkanlığını halkımızın takdiriyle beraber aldınız. Bundan sonraki çalışmalarınızda da başarılar diliyorum. Bu da nacizane bizim böyle Düzce Milletvekili olarak size küçük bir takdimimizdir. Başarılı çalışmalarınızda her zaman yanınızda olması bizi sevindirir diyorum.
Ben de
Teşekkür ediyorum her şeyden önce partimizi temsil ettiğiniz için.
Allah razı olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Böyle
Yığılca Belediye Başkanı Rasim Çam ise bize onur ve gurur verdiniz. Biz de belediye başkanı olarak nazik ziyaretinizden dolayı ve plaketten dolayı şükranlarımı sunuyorum. Düzce'mizin onuru, gururu her yerde siz konuşuluyorsunuz. Biz de bundan gurur duyuyoruz. MHP'nin bayrağını daha ileri taşıyacağız. Partimizi daha yükseklere taşıyacak kadroları kuracağız dedi.
nazik bir hediyenizden dolayı bize onur verdiniz, gurur verdiniz. Ben de Yığılca Belediyesi adına belediye başkanı olarak bu nazik ziyaretinizden ve böyle kibar bir plaketten dolayı şükranlarımı sunuyorum partim adına, Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatına, siz değerli sayın vekilimize, Düzce'mizin onuru, gururu, her yerde, <laughs> evet, bunu samimiyetle söylüyorum, her yerde konuşuluyor. Zonguldak Ereğli'deydim dün, sizi orada konuşuyorlar. Biz de bundan gurur duyuyoruz. Bundan da sevinç duyuyoruz. İnşallah ileriye Milliyetçi Hareket Partisi'nin bayrağını daha ileriye taşıyacak kardeşlerimiz inşallah bizlerle beraber bu yolda yürürler.